Arkadaşlar hoş geldiniz. Arkadaşlar hoş geldiniz. Bunları teker teker ayarlamam lazım. Mikrofon açık. Ekrem Bey. Ekrem Bey. Evet. Nasıl gidiyor arkadaşlar? Bir ses görüntüyle bir arkadaş bir dönüş yapsın abi.
İyi akşamlar hocam.
Teşekkür ederim.
Ses gayet iyi hocam. İyi akşamlar hocam.
Tamamdır. Kontrol ettim. Evet, gayet güzel. Şimdi ekranımızı da verelim. Şöyle bir hisse senetlerimizin üzerinden teker teker geçelim. Amerika yukarı gitmekte zorlanıyor. <laughs> Bakalım neler olabilir. Piyasalar biraz tedirgin ama güvenli alandayız diyebiliriz. Değil mi? Güvenli alandayız. Şimdi VIX endeksi 20'nin altına gelmiş. 17.96. Nasdaq 0.61. Hala 786 üstündeyiz. US 500 bizim siyah noktaya geldi. Siyah nokta üstünde bugün kapatmamız lazım. Siyah çizgimiz üzerinde kalıcı olmamız lazım. Burası bizim desteğimiz. Daha doğrusu burası kanal alt desteği. Nerenin, hangi kanalın diyebilirsiniz. Logaritmik regresyon kanalımıza.
Evet. Şöyle hemen alalım. Orta bant tam oradan geçiyor değil mi arkadaşlar? Şöyle bir daha kontrol edelim. Evet. Orta bantımız tam oradan geçiyor. Oraya bir siyah çizgi atmıştık yatay. Gerçi yatay değil ama yatay olarak atıyoruz. Şimdi artık logaritmikten çıkalım. Buradaki ekran görüntümüze gidelim. Önemli bir destek üzerinde kapanış yapıyoruz. Bu ne demektir? Burada kaldığımız sürece regresyon kanalımızın üst bantı hedeftir. Üst bant nerede? Üst bant 9156. Tabii ki bir zirve direnç noktamız var. Oranın üzerinde kalıcı olacak mıyız, olmayacak mıyız? Onları izleyeceğiz ama günlük anlamda iki gündür bu regresyon kanalımızın orta bantı üzerinde kalıcı olmayı başarıyor US 500. Tabii burayı bir de Nasdaq tarafında inceleyelim isterseniz. Hani US 500'ü ne yaptık? Haftalık büyük resme gittik. Büyük resimde buraya bir logaritmik ölçekte en başa doğru ilerlemiştik. En baş bölgesi neresiydi? Şöyle bir analiz yapmıştık. Tabii buranın grafiği biraz daha US 500'e göre farklı ama mutlaka bir korelasyon vardır. Mutlaka bir korelasyon vardır. Muhtemelen buranın da orta bantına denk geleceğiz. Evet. Görüleceği üzere. Şimdi ben bu çizimimi biraz revize edelim. Şöyle tam nizami hale getirelim. Bu temasımız ikili. Yukarıdaki temasımız da nizami. Taban üstündeyiz. Taban üstündeyiz. Şimdi burada tabii majör görüntüye göre burayı da geçiyor olmamız lazım. Bu teknik görünüme göre şunu söylemek lazım. Logaritmik bir hareket var. Bu logaritmik hareketin en kötü ihtimali ile burasına talip olmak lazım. Bakın logaritmik harekette şu bölgeye talip olmak lazım. Daha şurayı konuşmuyoruz. Burası başka bahar. Bu aşamada biz sadece logaritmik anlamda şu küçük bölgenin, yani kalemimiz gelsin.
Evet. Buradaki küçük çanak kulp bölgesinde. Yani logaritmik yukarı yönlü bir çanak. Bu kırılım gelmiş. Biz sadece şuraya talibiz. Burası da güzel getiri sağlar. Bize 2025'i bu seviyede kapatması demek %50 yukarı gitmesi demek. %50 yukarı gitmesi demek inşallah. Üstünde kalıcı olduğumuz sürece problem yok. Nasdaq tarafında da US 500 tarafında da güvendeyiz diyebiliriz arkadaşlar. Şu aşamada güven. Evet, ons altın bizi stoplattı. Şimdi buranın saat görseline bir gidelim. 61.8 üzerine attı. Zaten sabah herkesi stoplattırdık. Stop olmayan kalmamıştır inşallah. Özellikle şu bölgedeki altın oran bizim için önemliydi. Üstünde kalıcı olursa beklenti ne olur? Öncelikle bu üçüncü temas ve şu siyah olmazsa olmaz bölgemiz olan 3378. Halen şunu söylemekte fayda var. Alçalan tepelerimiz halen devam ediyor. Bu tepki almayacağız anlamı çıkmamalı. Yani şu bölgede olduğu gibi bir tepki alabiliriz. Üçüncü teması gerçekleştirdikten sonra tekrar bir düzeltme, bundan sonra bir yukarı devam edecekler. Hep birlikte görelim. Ama alçalan tepeler devam ediyor. Buradaki beklenti biliyorsunuz gri alanlar biraz fazlalaştı. Özellikle dünkü Amerika ve Rusya telefon görüşmesi piyasa beklentilerini karşılamadı. Şöyle karşılamadı. Söylentiler, yani söylevler çok böyle ortadaydı. Kesin ve net sözler yoktu. Piyasalar bu tarz gri alanları sevmezler. Yani gri alan bıraktılar maalesef. Bakın Amerika tarafında kredi derecelendirme kurumu not düşürmesine rağmen Amerika direniyor. Yani Amerika'da böyle sert bir satış baskısı yok. Bir ısı haritasına hemen hızlıca bakalım. O tarafta ne durumdayız? Özellikle ben büyük abilerin satış durumunu merak ediyorum. Yani eğer bir sert bir düzeltme yiyeceksek burada ne zaman ki Nvidia'ları, Apple'ları, Microsoft'ları böyle %5'lerde görürsek işte o zaman korkmamız lazım. Ama şu anda ben halen bu kırmızılığın basit seans içi düzeltme olduğunu düşünüyorum. Yani burada Nvidia'nın %1,5 çekilmesi, Apple'ın %1,5 çekilmesi, işte Google'ın %1 çekilmesi, Microsoft'un Meta'nın, Amazon'un, işte <clears throat> JP Morgan yataydı gerçi ama işte Visa'nın bakıldığı zaman işte mesela bugün Tesla pozitif. Tesla ile ilgili sanırım bir açıklama vardı. O açıklama sonrası böyle bir durum oldu. Aykut'um hoş geldin. Aykut, senin rengini biz burada moderatör yapamıyoruz şu an. Bu kanaldayız. Biz farklı kanaldayız değil mi? Hoş geldin Aykut kardeşim. Evet, genel görüntü bu şekilde. Burada bizim ons altın tarafındaki pozisyonlarımızı biraz kapattık. İzleyeceğiz. Şu bölgede belki hani burada yapmıştık ya arkadaşlar, bir short denemiştik. Burada belki bir short deneyeceğiz toplu ama şu aşamada beklemek lazım, izlemek lazım. Burayı off the record söylüyorum. Bekleyeceğiz arkadaşlar. Yani şu aşamada ben belki de yarın uyandığımızda ons altının yaklaşık %2 civarında yükseldiğini görebiliriz. Görmüş olabiliriz. İşte eğer short pozisyona tekrar gireceksek buralardan girmemiz lazım. Evet.
Hocam ben long pozisyon açtım 3375'ten.
Öyle mi? Yani makuldür, mantıklıdır ama şeye yakalanmayın. Hani bu 3 işleme yakalanmayın. Satamazsınız. Şu bölgede belki short verirlerse, gerçi oraya kadar var. Yarın size her halükarda çıkış fırsatı verirler. Brent petrol tarafına gidelim. Brent petrol tetikte bekliyor arkadaşlar. Yani burayı adeta şeye çevirdi. Hallaç pamuğuna çevirdi. 1, 2, bakın 3. Yani gidecekse de sert gidecek. Ben size söyleyeyim. Tekrar ediyorum. Brent petrolde işlemi olmayan arkadaşlar. Bence gidecek yani 77 doları gidip göreceğiz. Burayı çok beklettiler. Buranın hareketi aynen şu bölgede olduğu gibi sert bir kaçışla olabilir. İşte bir filama ondan sonra devam şeklinde. Her halükarda biz burada ikili dip paternimizi bekliyoruz. Ve bu ikili dip paterni de artık yavaş yavaş masadadır diyebiliriz. Ki artık bu ikili dip W paternimizin olduğu bölgenin de teknik düşen kırılımını yukarıdan itibaren yapmak üzereyiz. Yaptıktan sonra artık 77 dolar hedefimize doğru gideceğiz inşallah. Şimdi Dow'un geçen de söylemiştik. Burada minörde bazı işlemlerimiz olmuştu. Hala bu bölgede takılıyoruz. Temettüyü bekliyoruz. Güzel temettüsü var.
Silelim. Zaten doğru dürüst bir hareket yapmadı. Dow şu anda bulunduğu konum itibariyle bakıldığında teknik dip noktası itibariyle, özür dilerim. Buradaki teknik dip ve zirve hareketinde Dow'un istediğimiz Fibo 786 hattını çalıştırdığını, artık şu bölgede devam edip onay alarak gidecek yoksa buradan bir ikili dip mi yapacak hep birlikte göreceğiz. Bu bizim logaritmik görselimize bir bakacak olursak da logaritmikte de altın oran bölgesindeyiz. Yani burayla ilgili benim endişem yok. Biz halen buranın 5 dalgalı yapısının olabilme olasılığı üzerinde durabiliriz. Yani uzun birinci dalga, bozuk bir ABC yapısı ama yeni dalga devam edebilir. Burada açık ve net konuşmak gerekirse pozisyonumuzu koruyoruz. Şuraya da dikkat çekmek isterim. Bakınız şu bölgede bir formasyon oluşumu var değil mi arkadaşlar? Yani ilk formasyonu yapma becerisini nerede göstermiş aslında? Halka arz olduğu bölgenin şuranın çok anlamlı bir destek noktası olduğunu söylemek makul. Yani şöyle düşünün, bir sol omuz baş sağ omuz olarak da değerlendirebilirsiniz. Bir Adam Eva formasyonu olarak da değerlendirebilirsiniz. Aslında formasyon hedefine gittiğini görüyorum ben. <clears throat> Burada şunu yapabiliriz. İşte teknik anlamda şuradan kalkmış, kırılımını yapmış ve hedefine gitmiş. Oradan şimdi Fibonacci düzeltmesini yapıyor. Bu biraz meşakkatli bir düzeltme olmuş diyebilirsiniz ama tam klasik bana göre bir bozuk 5 dalganın ABC'si diyebiliriz. Burada artık yavaş yavaş yeni formasyonu çizip 5 dalgalı yapıya bürünecektir. Evet, Ford'la ilgili de zaten hani burada şunu söylemiştik. Bizim artık trendimiz yandı. Günlükte sinyalimiz var. Bu tarz günlükteki sinyalleri beklemek gerekiyor. Yani bir pozitif sinyal yandıysa o trendde olmak lazım. Mesela ben Dow için bunu söyleyemiyorum. Dow'da bu teknik sinyal yok. Biz Dow'u doğru destek noktasında olduğu için aldık. Ama Ford'un sinyali yandığı için, yani günlükte sinyal var, trend başlamış. Bunu mesela şeyle de kontrol edebiliriz, değil mi? Bizim diğer süper trend dediğimiz, onunla da baktığınızda teknik al sinyali mevcut.
Devam ediyorum. Verizon arkadaşlar teknik kırılım yapıyor dedik. Bu teknik kırılım halen geçerlidir. 43.82 hareketinin içindeki bu teknik kırılımdayız. Geri gelebilir. 43.82'yi test edebilir. Problem yok. Dün babayı aldık biz. <laughs> Babayı koyduk. Bazı arkadaşlar şakayla karışık pozisyona farklı baksalar da burada teknik bir kırılım sonrası çok net klasik hedefine gidemeden aşağı yukarı aşağı. Ama hani bu şirketi hani bizim PayPal var ya arkadaşlar, onun gibi bu düzeltmesini yapmış dip noktasında olan bir şirket. Evet, biraz zaman alacak belki toparlanması ama PayPal'daki olduğu gibi buranın da yeni dalgasında güzel para kazandırabileceğini düşünüyorum. Yani bir Amazon mu olsun, bir Alibaba mı olsun, elimizde büyüklerden birisi olsun. Olsun da hangisi olsun, ben bu geri çekilmenin uygun olduğunu düşündüm ve buraya eklemiş olduk. Artık ana hisselerimizden birisi de Baba oldu. Baba, Alibaba. Evet, PayPal'ımız Allah var, mahcup etmiyor. Sakin sakin takılıyor. Yoluna devam. Yoluna devam. Bu bölgede önemli bir destek noktamız var. 71.28. Yukarıda da bir 73.70 direncimiz var. Orayı kırdığımızda öncelikle 79'a, daha sonra da teknik kırılımı yapmayacağını inceleyeceğiz. Zımla vedalaştık. İyi ki de vedalaşmışız. Özellikle İngiltere'nin İsrail'in kara harekatı sonrası İsrail'e yönelik ticari ilişkilerini askıya alması haberi bu şirketi baskılar arkadaşlar. Burada evet bir geri çekilme olur, tutunur mu diye baktığımızda altına attılar İngiltere haberiyle birlikte. İyi ki de vermişiz. Yani Allah bereket versin. Bizden alan da kazansın. Zamana bağlı olarak bu haber akışlarının iyileşmesi gerekiyor. Eğer bu iş devam eder ise tabii İsrail menşeli bir CEO'su olması sebebiyle burada Zım'ın önümüzdeki konjektörde şu hareketi yapma potansiyeli var ama orta uzun vadede bu şirket güzel şirket almak lazım. Şu anda izleyeceğiz. Evet. Tesla bugün %3.34 yaptı. Henüz burada bir teknik kırılımımız yok. Henüz bir sinyalimiz yok. Kafasına göre takılıyor. Yani muhtemelen burası bir haber bekliyor. Yani işte Bizim hikayesi olduğu için portföyümüzü almış durumdayız ama şunu da söylediğimi biliyorum. Hani çok sıkıcı bir hisse. İsteyen terk edebilir, gidebilir. Zararda bırakmadı çok şükür. Kolay kolay da zararda bırakmaz bu tarz hisseler. Çünkü majörde hani buranın büyük resminde çok oyalanmış burada. Bakın arkadaşlar, şu teknik kırılım ta 2020 yılından bu yana bu hisse yerinden oynamamış. Hani o yüzden diyorum koyun biraz. 300-500 lotunuz olsun. Bakın KIS 2020 neresi? 2000 burası aylıkta baktığınızda ne kadar arkadaşlar? 4-4,5 yıl. Yani bir anda şöyle bir bar çekebilir. Bence bulunması lazım. Evet, sıkıcı bir hisse ama ASX burada da sinyalimiz vardı günlükte. Günlükteki sinyalimiz devam ediyor. Trend sinyalimiz var. Halen geçerli. Sinyalle ilgili bir sıkıntı yok. Teknik al sinyalimiz mevcut. Yola devam. 9.90 direncine bugün takılmış. Daha doğrusu orayı kırmıştık. Basit düzeltmede 9.90 altına attılar. Asıl önemli direncimiz 10.59. Asıl sınav orada verilecek. Şimdi Watch bir türlü bu şeyi kıramadı. Yani arkadaş inat etti ki yani burada bir tobo yapacak. O da inat etti. Biz de inat ettik. Yani ne kadar inatçı çıktı ya. Bakın şurada da normalde bir tobo uzatıyor süreci. Hani muhtemelen şu hareket gelecektir. 4.20'lere doğru Watch'un bu kaçışını içinde olmak istiyoruz. Evet, ana kemik hisse senetlerimiz bunlar. Bazı zombi şirketlerimiz var. İşte Fetre'ydi, Hoftul, Dova'ydı vesaire. Buralarda işte küçük küçük kar alıp çıkın arkadaşlar. Yani pozisyonlarınız olduğu zaman çok fazla risk almayın. İşte bu mesela dün %180 yükseldi. %180 dile kolay abi. Yani bakın şu teknik dipten bir kaçtı dün sabah açılış itibariyle %190. Ya anladığım kadarıyla bunlar bilanço dönemlerinde bu hareketleri yapıyorlar. Yani bilançoda beklentinin altında yine gelince tamamen saldılar. Şöyle bakalım mı bilanço dönemlerine? Yani bilanço dönemlerinde mi böyle yukarı kaçırıyorlar? Aslında ters bölünme.
Şöyle kontrol edelim. Hani öyle bir tanımlama yapabilir miyiz? İşte burası, ama buranın bir de haberi vardı aslında. Yani bu burada halen dönme ihtimali bence var. Çünkü bunların uzun süredir devam eden bir mahkeme süreçleriyle ilgili haber düştü piyasaya. Akabinde de bilanço geldi. Evet, yani bilanço öncesi ya da bilanço dönemlerinde bu tarz bazı hareketler yapmış. Bu yapacak anlamı çıkmamalı. Çıkmaz da zaten. Mesela şu bölgede de bilançodan sonra bir hareket yapmış. Bölgede yine bilanço döneminde bir hareket yapıyor. Bakın. Evet. Yani hep bilanço öncesi böyle bir kaçış yapma eğilimindeler. Anladığım kadarıyla bunların başındaki sıkıntı öyle kolay kolay hallolacak bir sıkıntı değil. Ama dedik ya, yani atıyorsanız da bir 100 dolar koyun. Ya da çok fazla risk almayın. İşte hani ben burada artık şu hareketten itibaren dikkat ediyor musunuz? Altın oran kırıldı. Artık ilk alım orası yeri 0.18. 0.18 hareketin tamamını geri almış olacak. Bilemiyoruz. Fazla risk almayın. İşte burada dönüp baktığınızda FETRE yine o da bilanço dönemi öncesi şu bölgede yaptı yapacağını. 8 liradan geldi. Burada bir kanal görüntüsü oluştu ama çok da güven vermiyor. Böyle bir bakalım. Aslında çalışıyor. Orta bant desteğini çalıştırırsa bir 4.87'yi yarın test edebilir. Evet, sorusu olan varsa alabilirim arkadaşlar. <laughs> Eyvallah Aykut Bey. Amerika bende yok demiş ama sizi dinlemek için geliyorum demiş. Allah razı olsun. Aykut'un bizi hiç yalnız bırakmadı. Evet arkadaşlar, sorunuz var mı?
Hocam benim bir sorum var.
Buyurunuz.
Bu Alibaba'nın muadili Çin'de büyük bir perakendeci var. JD, Japonya Denizli koduyla bir bakabilir miyiz?
Nasdaq'ta işlem görüyoruz. Önce büyük resmimize bir gidelim.
Güzel yerde aslında. Çok güzel yerde. Bu da parakende satış işi mi yapıyor?
Evet hocam. Ali Baba'nın muadili o büyüklükte yani.
Anladım. Ya şu anda önünde çok ciddi bir direnç var. 40 dolar. Orayı geçecek mi geçmeyecek mi yakından izlenmeli. Logaritmik anlamda baktığımızda. Lineer anlamda ise hani piyasa kötüye dönerse tekrar şöyle bir bölgeyi test edip ondan sonra dönüş yapabilir. Henüz bir teknik düşen kırılımı vesaire durumuna bir bakalım şurayı. Kırmış mı? Aslında kırılım var. Güzel bir simetrik üçgen görseli kırılım var. Ben bir 57 doları test ederler. Bilançosu da zaten az kalmış. 25 Ağustos'ta bilançosu gelecek. Pazartesi günü. O bilanço beklentisi nedir? Bir ona bir bakalım. Beklenti ne durumda? Evet, 45.62 milyar dolar bilanço beklentisi var. Hisse başına da 1.07 dolar hisse kazanç beklentisi var. Temettü ödemesi %2.91. Yani şirkette aslında <clears throat> yıllık anlamda baktığımızda sadece 2022'de bir zarar açıklamış. 2023 kar, 2024 2.18 milyar dolar kar. 2023'te 774 milyar dolardan 2 milyar 118 bin 2.18 milyar dolar. Yani 772 milyon dolardan 2.18 milyar dolara çıkması çok ilginç. Bu seneki bilançosunu böyle getirebilir mi bilmiyorum ama bir büyüme var. Bir istikrar var aslında. Bakın bunu da buradan görüyoruz yıllıkta. Yıllık yani dediği gibi arkadaşın büyüyen bir şirket. Temettüsünü de büyümesine paralel olarak yükseltiyor. Evet, önümüzdeki şirketlerden biri olabilir. Güzel şirketlerden biri olabilir. Bence denenebilir. Hani yukarıda bir 57 dolar direncini test etmek isterse, orayı da kırarsa bant varış hedefi 99 dolar.
Evet. İyi gördüm aslında. Yani fiyatı uygun. Düşse bile çok zarar vermez. Üzmez. Değerlendirilebilir.
Teşekkür ederim hocam.
Ben teşekkür ederim. Evet arkadaşlar. Başka sorusu olan var mı arkadaşlar? Yok. Peki. Değerli arkadaşlar, hepinize iyi akşamlar diliyorum o zaman. Şu anda güvenli alandayız. Pozisyonlarımızı bekletiyoruz. Sadece ons altında stop olduk. Yerine Brent petrolde güçlenerek devam ediyoruz. Hisse senetlerimizle ilgili zaten problem yok arkadaşlar. Herkese iyi geceler diliyorum. Hoş kalın, hoşça kalın, sağlıkla ve afiyette kalın. Görüşmek üzere. Evet, YouTube tarafı da Allah'a emanet olsun diyelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere arkadaşlar.